Every day we escape, losing all.
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçen de bir arkadaşımız e, yani dokuz kepiyle avcılık yapar mısın, bir de dropları test eder misin gibisinden yorum yapmıştı. Ee, yanı sıra bana birkaç arkadaşımla oyun içi sorunca dedim ki yani baktım piyasada Tetmanos, yani ben artı basma taraftarı olan bir oyuncu olmadığımdan dolayı ön sipariş attım. Gelince test ederim dedim. Sağ olsun bir arkadaş sattı. Şu anda Gamepad'le oynuyorum oyunu. Sattı. Ee, şu anda avcılık puanım bir K. Tam bir K şu anda. yüz otuz dakikadır e, burada farm yapmaktayım. E, yani şöyle söyleyeyim. Hayatımda gördüğüm en şanslı günüm olabilir mi bilmiyorum ama eğer droplar böyleyse yani takas makas hikaye olabilir bu durumda. Şöyle söyleyeyim. Tamı tamına üç yüz M civarında bir para kastım şu anda. Yani şu anda iki tane konsantre var ama dört tane konsantreydi. Ben bununla yani artı bastım dört tanesiyle. Bundan dolayı yani toplamda konsantreyi altıdan sayabiliriz. Ee, yani toplamda şöyle söyleyeyim. Şurayı katmıyorum. Yani burayı da katarsak üç yüz M'e çıkıyor. Orayı da katmazsak yani yirmi dört M gibi bir rakam var. Onu çıkarttığımızda da şu taraf iki yüz seksen M civarında. Yani bilmiyorum. Çok mu şanslıydım? Çok mu bufflandı burası? Hiçbir fikrim yok. Ama şu anda yani bin avcılık puanında toplamda e, yani yüz otuz dakikada iki yüz seksen M gibi bir para kasmış oldum. Takasla neyimi? Tabii takasa bin basar. iki saatte iki yüz seksen M para, yani üç yüz M para ne demek? Günde beş saat farmlasam burayı bir, bir buçuk T, günde on saat farmlasan üç T para yapar. Ya bilmiyorum. Çok mu R N G şeydi ya, ilk bir saat kastım. İlk bir saatte dedim ki ya böyle drop olamaz falan. Hani çok şanslı anına denk geldim ve bir saat daha kasayım dedim. Ve bir saatte de aynı sonuçları elde edince şaşırdım. Yani normalde ikili ikili sert ve keskin atıyordu. Ee, ben dokuz yüz elli geldiğimde dokuz yüz doksan beştim. Pardon, dokuz yüz doksan beştim aynen. Ee, üçer üçer atmaya başladı. Yani normalde hani iki tane ayrı bir tane ayrı gözükmüyor droplarda örneğin. Direkt üç tane gözüküyor. E, konsantre de ikişerli ikişerli atıyor. Kara kristali de ikişerli atıyor. Arada tek attı da oluyor ama kara kristali de ikişerli atıyor. Yani anlamadım. İkili üçlü atıyor yani bunları.
Değişik ya. Ben bunun hakkında fazla durmayacağım. Zaten slotu e, önceden nasıl kestiğimi gösterdiğim bir videosu da mevcut olduğu için ben fazla uzatmak istemedim olayı sizin için. Hani şöyle kesiyorum, böyle kesiliyor falan filan. Ama o videoda saatte yetmişen falan kasmıştık yanlış hatırlamıyorsam. O şu anlı yani iki yüz seksen iki, iki yüz seksen, yani iki yüz elli olsun yani. yüz otuz dakikada bilmiyorum, çok saçma geldi bana açıkçası. Yani eğer bu slot böyleyse bu slota yakında bir nerf gelir. yüzde yüz bir nerf gelir. Eğer öyle değilse herkes takası bırakır, avcılığa başlar büyük ihtimal. Bu slotta katliam çıkar. Yanı sıra Global Lab'de de yeni avcılık tüfeği gördüm. Ee, Kore notunda da yazıyor. Ama yani bundan büyük bir farkı yok. Bu dört K vuruyor. Öteki dört bin altı yüz elli falan vuruyor artı on olunca. Ama bu slot hakkında detaylı olarak anlatabileceğim ekstra bir şey yok. Çok iyi. Avcılık benim en sevdiğim mesleklerden biri. Zıpkıncılık, avcılık, takas bayıyor biraz ama o da iyi. Avcılığın ekstra yanı şu. Çok hızlı X P alıyorsunuz. Çünkü zırhtan da X P geliyor. İşte carttan curttan benim değerli paketim de yok şu anda. Yanı sıra toplama X P'sini de arttırabiliyorsunuz. Yani hem avcılık kasılıyor hem toplama kasılıyor. Saatte zaten yüz yirmi gibi bir enerji gidiyor. Yani günde üç saat yapıp sonra oh yeter bu kadar para deyip A F K bırakabilirsiniz yani. Gayet iyi. Şimdilik görüşmek üzere. Bu slotu yok etmeyin. Yani bilmiyorum, çok hype'lamayın. Hype'larsanız büyük ihtimal bu slotun nerf gelir. Ya da benim mi R N G'm böyleydi bilmiyorum ama ben burada bir iki üç saat daha durmayı düşünüyorum. Hatta bütün günde durabilirim. Ya takası makası yapmam yani. Çok bilmiyorum. Çok iyi parası. Neyse, çok aynı şeyleri tekrarladık ama görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.